Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Ve bugünkü konumuz her gün bir diş sarımsak yediğimiz zaman ne olur? otuz yıldır bitki kimyası ile ilgili, bununla ilgili bütün çalışmaları, notları aldım yanıma. Özellikle, öncelikle şunu belirteyim. YouTube videolarının altına gelen yüzde doksan sekiz soruları cevaplıyorum. Ama bazen tekerrür sorular oluyor. Özellikle kabızlığınız mı var? YouTube aramasına otadamı kabızlık. İshaliniz mi var? Yine YouTube aramasına otadamı ishal. Kilo mu vermek istiyorsunuz? YouTube aramasına otadamı kilo verme yazdığınız zaman sizi bilimsel harika bir video karşılayacak. Şimdi hızlıca yayınımıza geçiyoruz. Dünyada en fazla araştırma yapılan bitkilerin başında sarımsak geliyor. Ve sarımsak beş yüz seksen dokuz tane fitokimyasalları var. Ve vücudumuzda sekiz yüzün üzerinde aktif, sekiz yüzün üzerinde aktiviteye dahil olur. Ve bugün sarımsağın aktiviteleri bir kapsül tarafından laboratuvarda üretilmiş olsaydı inanın dünya yer yerinden oynardı. Sarımsağı ilk fark edenler Mısır piramidin mühendisleri ve ustabaşıları oldu. Bunlar işçilerine her gün bir diş sarımsak vererek onların uzun süre çalışmalarını ve hasta olmadan çalışmalarını sağlamışlardır. Yine sarımsağı en çok ciddi anlamda kullanan bugünkü bilimsel tıbbın kurucusu Hipokrat olmuştur. Hipokrat da sarımsağı en çok kullanan hekimlerdir. Bugün biz hayvan deneyleri, klinik değerler, hücre deneyleriyle beraber sarımsağın birçok aktivitesini biliyoruz. Bir diş sarımsak yuttuğumuz zaman en büyük değer vücudumuzdaki iltihaplanmayı durduruyor. Bakın, iltihaplanma çok kıymetli. Ben bu anlamda o kadar çok makale okudum ki birçok hastalık, bunun altını çiziyorum, kanser dahil basit bir iltihaplanmayla ortaya çıkıyor. Aynen bir ormandaki yangın gibi basit bir ateş, basit bir kıvılcım bütün ormanı yaktığı gibi bütün vücudu iltihaplanma mahvediyor. Onun için sarımsak iltihaplanmayı frenleyen çok güzel, basit, biyolojik bir bitkidir. Ve ikinci sarımsağın etkenliği vücuttaki serbest radikalleri yakalıyor. Bakın, sarımsakta yer alan alisin ve fitokimyasallar Radikal, serbest radikalleri yakalıyor. Çünkü biz biyolojik bir canlıyız. Serbest radikaller bizi sürekli yaşlandırmak ve yıpratmak istiyor. Onun için sarımsak alan kişi daha genç ve yaşıtlarına göre daha yavaş yaşlanan kişi demektir. Bunu özellikle söyleyeyim. Özellikle yapılan çalışmalarda, ki bunu en ciddi çalışmaları İngiltere, Oxford ve Japonya Kyoto Üniversitesi de yaptığı çalışmalarda bu yönde. Her gün bir diş sarımsak yediğimiz zaman sarımsakta yer alan selenyum. Selenyum bağışıklığın devam etmesi, kurulması yönünde fitokimyasallarla beraber son derece iyi çalışır ve birçok enzimlerin üretiminde katılır ve bizim biyolojik bir sigortamızdır. Yine her gün bir diş sarımsak yediğimiz zaman demir, fosfor, manganez alırız. Bakın, demir, fosfor ve manganez kalsiyumun kemiğe taşınmasında ve çelik gibi bir kemik yapısının oluşmasında, dişin ve kemiklerin çok sağlam olmasında ve sentezleme durumunda katılır ki bu çok çok kıymetlidir. Her gün bir diş sarımsak alan kişi kansere karşı bir sıfır önde başlar. Bakın, kanserden korkan, ailesinde kanser olan ve kendini kanser yönüyle sigorta yapmak insana ben özellikle tek öğütüm var. Bu da günlük bir diş sarımsak alalım derim. Peki sarımsak bu kadar fonksiyonlarından sonra başka ne değerler var sarımsakta? Sarımsak B vitaminleri içerir. Bakın, B vitaminleri protein sentezi, enzim sentezi, beynimizin tıkır tıkır çalışması, demans, Alzheimer'a karşı da bloka duran en kıymetli vitamindir. Bunu da özellikle belirteyim ve B vitamininin bir özelliği de vücudumuzdan toksikleri yavaş yavaş atmasıdır. Ve bu anlamda da yine sarımsak çok ama çok kıymetlidir. Sarımsağın diğer özelliklerini raporlardan okuyorum. Bir diş sarımsak aldığımız zaman kan basıncımız düşüyor, kolesterolümüz düşüyor, sindirim enzimleri tıkır tıkır çalışıyor, kan şekeri değerleri iyi hale geliyor, soğuk algınlığı ve griple ilgili bulaşı bize zor geliyor. Aynı zamanda sarımsak fitokimyasalları antibakteriyel, anti mantar ve antiviral ki aynı zamanda sarımsak böbrek ağrılarını da azaltıyor. Peki sarımsak ezilmeli midir? Evet, sarımsak ezilmelidir. Çünkü sarımsak, bütün sarımsağın içinde alin vardır. Alin, alinaz enzimiyle parçalanır. Alisin gibi yıldız bir kükürtlü bileşik bizi karşılar. Ki bu Sarımsağın fonksiyonunu yüzde doksan beşini karşılamaktadır. Peki gelen sorulardan bir tanesi de şudur. Günde ne kadar sarımsak almamız gerektiği ile ilgili. Günlük bir diş sarımsak yeterli. Peki fazla alırsak ne olur? Fazla aldığımız zaman baş ağrısı, mide bulantısı, ciltte alerjik durumlar olabilir. Onun için ben özellikle şifayı belirleyen her zaman dozdur diyorum. Peki sarımsak ezilmeden bütün olarak yemeğe konursa ne olur? Bu durumda yapılan çalışmalar şunu göstermiştir ki sarımsak bütün olarak konduğu zaman alisin yüzde kırk elli zayıflamaktadır. Onun için eziyoruz ya da doğruyoruz. Ezme ile doğrama eşit düzeyde fonksiyonunu ortaya getirdiği yine çalışmalarda göstermektedir. Peki sarımsak ne zaman yenir? Birçok videolara baktığım zaman sabah aç karnına bütün olarak yutulur diyor. Bu tamamen ben bunu hatalı buluyorum. Çünkü bütün yenmesi durumunda alisin açığa çıkmıyor. Aç karnına olması durumunda gastrit ve mideyi yakar. Yeme zamanı olarak da biz sosyal birer canlıyız. Akşam uygun saatte ezip yoğurdun içine hapsedebiliriz. Bulgurun içine hapsedebilir. Ezip tencere yemeklerine koyabiliriz. Ki sarımsağın bu düzeyde kullanması son derece iyidir. Peki sarımsak saç çıkartır mı? Sarımsağa baktığım zaman özellikle saçın hareketlenmesi ve kanın artırılması ve keratinin üretiminde katkı koymaktadır. Ve bu anlamda sarımsak saç çıkartılmasına yardımcı olmaktadır. Peki sarımsak saça nasıl uygulanır? Bununla ilgili sarımsağın kendinden çok sarımsağın yağını saça yavaş yavaş fikse ediyoruz. Daha sonra on beş dakika havluyla kapatıyoruz. Beklettiğimiz zaman şampuanla da hızlıca yıkadığımız zaman güzel hale geliyor. Peki sarımsakla ilgili en ciddi sorulardan bir tanesi de sarımsağın kokusu nasıl giderilir? Bununla ilgili karbonatlı suyla çalkalayabiliriz. Limonlu su ya da limonata içebiliriz. Aynı zamanda bol su içebiliriz. Ya da karanfil gibi bir e, baharatı azı dişimizle ezip onun aromasının bütün ağzımıza dağılmasını sağlayabiliriz. Veya dişimizi ciddi anlamda fırçalamalıyız. Peki Hipokrat nedir bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadamı kanalını lütfen takip edin. Otadamı kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Bazen size gelen bir bildirim ve zil sesi bütün sağlığınızı değiştirir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.